Gassal, ölü yıkayan kimse. Gasilhane, ölünün yıkandığı yer. Gusül, onu boş verin, onu biliyoruz zaten. Gassal bir devlet memurudur. Lise mezunu olmak lazım. Lise mezunu olduktan sonra bir de K P S S'ye giriyoruz. Ama İmam Hatip ya da ilahiyatçıysak önceliğimiz var. Maaşı da otuz bin kırk bin arası değişiyormuş. Haftada çalışma saati de sekiz dokuz saat. Tabi belki bu mekanına göre değişir. Çünkü bu dizideki Gassal'imiz küçük bir kasabada çalışıyor. T R T'nin dijital platformu Tabii'nin yeni dizisi Gassal'den bahsediyoruz. Spoilersız, artılarıyla eksileriyle hadi başlayalım. Gassal dizisi T R T'nin dijitali Tabii'de yayınlanmaya başladı. Senaristi Sümeyye Karaaslan, yönetmeni de Selçuk Aydemir. Liseden arkadaşlar kitabımız var. Ve Evrak Kürek. Mahalleden arkadaşlar da vardı. O herhalde kayboldu. Selçuk Aydemir'i severiz, sayarız. Bu sefer yazıp yönetmemiş. Kendisi galada zaten şöyle diyor. Benim yazabileceğim bir senaryo değil. Benim mantığımın dışında ama hep öyle bir şey de çekmek istediğim için çok güzel oldu.
Çok iyi oldu, çok güzel de oldu.
Ahmet'le beraber güzel olduğuna inandığımız bir dizi yaptık diyor. Baki yani Ahmet Kural küçük bir kasabada gassallik yapar. Her zaman önüne zengin, fakir, yoksul, varlıklı, varlıksız, farklı farklı insanlar gelir. Bazen de kimsesizler gelir. Onları da yıkar ve bir gün ben herkesi yıkıyorum ama ben ölünce beni kim yıkayacak diyor. Bu afişlerde de gördüğünüz herkesin canını sıkan afişlerin sebebi de bu. Çünkü bu dizinin bu sezonunun ana fikri bu. Ben ölünce beni kim yıkayacak? Gassal Baki de bu sorusuna cevap aramaya başlıyor. Cevap aramaya başladığında biraz sosyalleşmeye çalışıyor. Çünkü Baki kardeşimiz yalnız yaşıyor, bekar. Evlenmeye çalışıyor. Arkadaşlar bunu evlendirmeye çalışıyor. Etrafındaki farklı dünyayı incelemeye başlıyor. Gassal Baki'nin aynı zamanda çocukluk travmaları da vardır. Bu arayışla birlikte o travmalarına da döneriz. Onları da öğreniriz. Birinci bölümden onuncu bölüme kadar bunları Gassal Baki'nin gözünden görüyoruz. Ahmet Kural duyguları, jest ve mimikleri çok iyi ifade edebilen bir oyuncu bana göre tabii ki. Bu dizide ona çok şey katmış. Tebrik ediyorum. Ahmet Kural biraz itibarı biraz zedelenmiş bir arkadaşımız, biliyorsunuz Sıla'yla olan olayından, daha sonra da Murat Cemcir'le aralarının ayrılmasından sonra biraz geride kalmıştı. Selçuk Aydemir'in yaptığı komedi filmi de çok tutulmadı. Bu onun için bir can simidi oldu. Bana göre de iyi değerlendirdi bunu Gassal dizisiyle. İlk bölüm gasilhane sahnesiyle başlıyor. Baki bir ölüyü yıkıyor. Biraz can sıkan bir sahneyle başlıyor. Aman canımız sıkılmasın, aman tadımız kaçmasın oluyor. Ama daha sonra bu görüntülere alışmaya çalışıyoruz dizi boyunca. Dizimiz bir kara komik dizi. Dark comedy dediğimiz. Zaten isminde de bir ironi var. İsmi Baki. Baki demek ölümsüz, kalıcı anlamında. Dizinin her bölümü Şahin Kendirci'nin Yeteneksizsiniz'den hatırlarsınız. Gerçi Müslüm filminde de Müslüm'ün küçüklüğünü oynamıştı. Ben beğenmiştim. Efsane arabesk şarkıları seslendirmesiyle bitiyor. Bir bölümde eğer Şahin'i görmeye başladığınızda o bölüm bitiyordur.
Güzel şarkılar. Ben ilk bölümdeki Ferdi Tayfur'un İçim Yanar şarkısını beğendim. Güzel söylemiş. Aferin Şahin. Dizide güzel olan başka bir şey de her bölüm başladığında iki üç dakika bir giriş oluyor. Sonra dizinin introsu başlıyor. O bölümün introsu başlıyor ve orada bir resim gösteriyorlar. Bir minyatür gibi. O bölümdeki konuları özetlemiş gibi. Onu da bölüm içinde merak ediyorsunuz. O çok güzel olmuş. Kimin aklına geldiyse helal olsun. Negatif yanları da şöyle. Bazı yerler gerçekten çok sıkıyor insanı. Geçsin gitsin diyorsunuz. Bazı yerlerde de hani yeteneksizsinizden yine hatırlarsanız bazıları çıkar böyle yetenek göstereceğim diye kendini böyle rezil eder ama sen ekran karşısında sen utanırsın ya, öyle sahneler de var. Çok değil ama onlar da var. Onu da belirtmek istedim. Ayrıca dizimiz biraz merak ettirtmiyor. Merak etmiyorsun. Hani böyle sürükleyici değil anlamında da olabilir. Gerçi merak ettirmek de kişiden kişiye değişebilir ama dizi genel olarak, genel seyirci olarak bunu başarmış diyemem. on bölümde biraz bitirmek için uğraşıyoruz. Gerçi bölümler yarım saat. Hani Şahin'in şarkı türküsüne çıkarırsan yirmi beş dakika oluyor. O da çok uzun değil. Evet, bu haftalık bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.